Merhabalar arkadaşlar.
Eğlencelim.
Bugün dengesiz Alperen'le kapıyı açmaya çalışıyoruz.
Rüşvet vereceğim. Rüşvet.
Oğlum biz burada zaman kaybediyoruz. Oğlum şu tipe bak. Oğlum var sen bunu yersin lan. Hadi oğlum ısır ısır hadi.
Aa,
Aha açıldı.
açıldı açıldı açıldı.
Allah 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 Allah.
Açıldı.
Soy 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 soy, çocuklar aç, çocuklar aç.
<laughs>
Aç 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 aç. Allahu Ekber. Aa ben ölüyorum. Allah belanı versin, bir canım var. Eşhedü en la ilahe illallah.
Sakın hareket
Allahu Ekber.
altıma işeyeceğim.
Hadi oğlum patla ya. Hadi hadi.
<laughs>
Ulan ilk önce ben gireceğim. Al al al, soy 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 soy.
Çocuklar.
La Casa de Papel köpekler.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Soy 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 soy. Çal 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 çal. Oye oye oye.
Buruna bak. Maşallah buruna bak oğlum.
Allah belanı versin, bana biri mi vurdu? Lanet olsun, aynasızlar geldi. Aman Allah'ım, Allah belanızı versin.
<laughs> Ona geldiler.
Oğlum ben Mustafa Alemdar'ım oğlum, siz beni tanımıyor musunuz lan? Aa, Mustafa Alemdar şehit oluyor.
Aga adamlar seni tanımıyor. Hepimiz gebereceğiz.
Oğlum kurtarın lan, ben ölüyorum. Oğlum.
Ben de geberiyorum.
Allah belanı versin Emir. Alperen oğlum kuçu kuçu hadi. Kuçu kuçu. Bak sana bir paket mama alacağım.
Allahu Ekber. Allah.
Cover aldım. Tamam yirmi dört. Oğlum roket olsaydı.
Allahu Ekber. Ah gebereceğim.
Oğlum sen ölmezsin. Ya Allah belanızı versin ya. Oğlum ben senin gibi polise eğitim veren. Kafanı göster lan. Sisçi. Alperen sen önden git, ben buradan koruyorum.
Kabirden gidin.
O on sekiz vurdum, artık ölmelisin ya.
Banka kapanacak.
Allah belanı versin. Koş koş koş. Allah ölüyorum ölüyorum. Aa, bir canım var.
<laughs>
Aa! Çocuklar açıp var, benim parayı da al, Allah belanı versin.
Kanka polis gebermiş. Bak polis burada polis. Gebereceğim.
Oğlum senin dediğine uyduk. Ne hallere düştük Alperen.
<laughs> Ayna sözü geldi.
Key kartım da gitti. Oğlum sen ölme bari. Bu para falan gitsin.
Ölmeyeceğim.
Ve iki saniye sonra abi öldüm.
Öldürdüm. Kaçıyorum.
Aferin kuçu kuçu. Oğlum bir tane de bir var ya köpekçik olmuş.
Kapı. Hav hav. Dur bir dakika. Köpekle konuşacağım.
Çok iyi. O silahçı dükkanı neredeydi? Kapat kapat.
Ha, kapı aç. <laughs> Helikopteri hackliyorum kanka. Oğlum helikopteri hacklemeyin ya.
He.
Helikopteri ben hackliyorum ya. Çekilin.
Alperen senin var ya, senin koluna var ya, kolun kolun.
O helikopter yok oldu.
Allah belanı versin ya. Bu kim ya? Ya sen kimsin yenge?
Allah nasıl dövüşüyor öyle değil.
Oğlum beni silahçıya götür. Hadi oğlum sana araba sürmeyi de öğreteceğim.
<laughs>
Şimdi ilk önce kontağı çalıştır. Oha çüş. Ne çabuk öğrendin. Oğlum mal mısın?
Pardon, özür dilerim. O yanlışlıkla oldu. <laughs> O yanlışlıkla oldu bir dakika.
Evet bunlar hiçbir şey.
<laughs> Bak şimdi. Pro köpeği izleyeceksin şimdi.
Allah Allah. Aha polis.
Allahu Ekber.
Polis abi.
Allahu Ekber.
Polis abi. Polis. Al Allah bela. Lan kurtar beni, tutuklandım.
Dur kanka, daha hızlı gideceğiz gel.
Tutuklandım. Helikopteri al. Helikopteri çal beni bırak. Helikopterle alırsın ya beni. Aha vay piç gülüyor.
Kanka pol, mal polis beni görmedi.
Ha diye gülüyor bir de aptal enayi.
Hayır sanırım gördü geliyor, bankaya girdi.
Oğlum.
Hayır.
Oğlum sesin geliyor ya.
Bir dakika.
Alperen senin ailen yüzünden bu mapuslara düştüm oğlum. Şu helikopteri çal da gel. Alperen gitti. Hiç kimse yok mu? Key kardını çalayım. Oğlum helikopteri çaldın mı?
Kanka ben çok az konuşacağım. Evet.
Tamam.
Geliyorum.
Lan helikopteri al gel. Ya dengesiz.
<laughs> Geliyorum.
Spor yapıyorum ya ben de.
İşte geliyor.
Hadi bir, iki, üç, dört, bir, iki. Hadi bakayım. Allah. Hadi ben de trambolinle zıplıyorum. Allah. Oğlum bu trambolinle kaçabilen var mıdır ki acaba?
Var kanka. Ben kaçmıştım.
Aha bir helikopter geliyor. Özel harekat geliyor.
Selamünaleyküm.
Evet özel dog. Hadi oğlum. Allah belanı versin. Arada. Tamam bas gaza bas gaza. Hadi. Şimdi benim silahçı dükkanına götür. Mükemmel bir atlayış.
Sende key kart var mı lan?
Var var.
Oh oh oh. İyi.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun lan? Oğlum sende azıcık bir mallık var gibi ya.
Azıcık. Azıcık.
Ne yapıyorsun oğlum?
Azıcık. Azıcık.
Lan helikopteri hadi.
Abi. Abi polis.
Tamam hadi bas gaza.
Veya kanka gel sen sür.
Ya.
Sen sür.
Ne? Ben mi süreyim? Param ne kadar? Hala fakir. Aga banka açık mıdır ki?
Banka sahibi.
Aha zengin helikopteri. Vay vay vay.
Aa polis polis polis.
Tamam sen onu öldürever. Artık benim bir şey yapmama gerek kalmıyor artık.
Öldü. Kanka ya. Bu polis hep geliyor. Bence kaçak.
Ne?
Kaç. Kaç kaç boş ver.
Ya neden?
Oğlum o polis hep gelir vallahi bak. Tutuklanırız ha.
Ya aklını alırız ya.
Ey var bak bende kaç. Aha aha aha. Gel gel gel.
Aa, hey aha. Tamam hadi aç kapıyı. Evet de çocuklar aç modon.
Tamam sen girdin sıkıntı yok. Benim buraya.
Patlat patlat. Lan yittirmeyin lan.
Var ya beni
Seni Allah seni aşağı itecekler.
ittirirler.
Allahu Ekber. Aha. Çocuklar aç. Döşe döşe döşe. Oğlum ya benim patlayacağım lan. Dur çekil çekil. Oğlum ilk önce ben gireceğim. Çıkın.
Evet abi gibi gibi.
Şimdi hemen de böyle bu aynasızlar da gelirler. Aynasızlar.
Selamünaleyküm abi. Abi.
Mustafa Alemdar yine iş başında. Çal çal.
Mustafa Alemdar ve köpeği.
Bedava. Köpek. Alo hey.
Mustafa Alemdar ve köpeği.
Oğlum sen artık var ya maraz. Marazlı.
Maraz Ali.
Ya Maraz Ali'nin köpeğinin adını.
Ya beni dondu vallahi, ben kaçar.
Ha, bana vuruyor be.
Köprü diyor.
Allah kahretsin.
Dur bekle. Bekle bekle.
Aga patlama olacak. Dur çekil çekil. Çekilin.
Anam nereye kaçtı? Şuraya kaç.
Kanka polis içeriye girmiş.
Yok. Girmemiş oğlum, nerede?
Aga oğlum sıkış polise.
Ay girmiş de.